Kentsel dönüşüme hayır diyenlerin dikkatini çekecek bir haberle devam ediyoruz efendim. Haberiniz olmadan eviniz satılabilir. Peki ya bu durum nasıl gerçekleşir? Uzmanlar bu konu hakkında bakın neler söylüyor.
Çok yerinde bir karar. Çok da ihtiyacımız olan bir karar.
Kentsel dönüşümün hızlanması için yapılan düzenleme önem taşıyor. Süreci iyi takip etmeyenler içinse bu durum büyük kayıplara yol açıyor.
Kentsel dönüşüme hayır diyenler dikkat. Sizin haberiniz olmadan eviniz satılabilir. Bakın uzmanlar bu konuda sizi nasıl uyarıyor.
Çok önemli bir konu. Yani bilginiz dahilinde olmadan, e, farkında olmadan eviniz bile satılabilir. E, kentsel dönüşüme girebilir ve sizin hiçbir şekilde bu konudan bilginiz olmayabilir.
Ben baktığımız zaman peki böyle bir ihtimal düşük mü sizce?
Yani düşük değil. Şu anda bu tebligatların alınmasını artık kaldırdı. Noterden ya da elden gelen tebligatı kişinin almış olması artık kalktı. Kentsel dönüşümdeki süreci hızlandırmak adına yapılıyor. Yani bir an evvel kentsel dönüşüm başlasın, bir an evvel bu problemli binalar çözümlensin. Çünkü İstanbul'da kentsel dönüşüm çok yavaş ilerliyor.
Süreci yakından takip etmek gerekiyor.
Bir binada dönüşüm için salt çoğunluk sağlanıyor. Tabii karara uymayanlar için de süreç belirlenmiş oluyor. Bu süre zarfında eğer sözleşme imzalanmazsa muhalifin evi doğrudan satışa çıkarılabiliyor.
Herkes sağlam binalarda, sağlam yapılarda oturmak istiyor. Ama tabii ki sizin bu tebligatlardan haberiniz yoksa e, bir bakmışsınız ki eviniz satılmış.
Ben bugüne kadar böyle bir şeyle karşı karşıya geldiniz mi, duydunuz mu?
Ya ben bugüne kadar böyle bir şey duymadım. Ee, karşı karşıya da gelmedim. Bu biraz e, daha böyle işin ciddiyetini ortaya koymak adına e, alınmış kararlar gibi gözüküyor. Ama böyle bir şey duymadım.
Uzmanlar E-Devlet'ten elektronik tebligat sistemini aktif hale getirin diyor.